Sevgili öğrencilerimiz, hepinize merhaba. Bu dersimizde İzmir Marşı'nı öğreneceğiz. İlk olarak marşımızın notasını okuyacağız çocuklar. Daha sonra gitar üzerinde nota yerleri nerede bunları göreceğiz. Ve sonunda da marşımızı birlikte çalacağız. Şimdi marşımızın notalarını birlikte okuyalım çocuklar. La notasıyla başlıyor. La, mi, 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 fa, mi, re, fa, mi. Tekrar burada bir dönüş işaretimiz var. Başa dönüyorum. La, mi, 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 fa, mi, re, fa, mi. Alta geçtim. Mi, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, si, do. Devam ediyorum. Do, mi, re, do, si, la, do, si, la, sol, la. Burada sol notasında görüyorsunuz diyez işareti var. Onu zaten gitarda çalarken size göstereceğim. Diyez ne demekti? Yanına geldiği sesi yarım ses kadar daha inceltiyor demekti. Çocuklar bir de burada e, tab diye bir bölüm var görmüş olduğunuz gibi. E, bu bölümde bana gitarımın üzerinde notalar nerede e, onu anlatan bir harita aslında. altı tane çizgi var gördüğünüz gibi. E, bu altı tane çizgi gitarımın tellerini aslında ifade ediyor. Gitarımdaki en alt tel mi teli tabda en üstte yazılıyor. Yani ters bir şekilde e, sıralanmış oluyor. Yani birinci tel, ikinci tel, üç, dört, beş ve altıncı tel e, olarak yazılıyor. Bu görmüş olduğunuz e, sayılar ise perde numaraları. Yani gitarımın üzerinde benim kaçıncı perdeye basmam gerektiğini aslında anlatıyor. Mesela la notası neredeymiş? bir, iki, üçüncü telde ikinci perdeye ben bastığım zaman la sesini e, çalmış oluyorum. E, buraya bakalım. Şimdi marşımızın ilk satırını çalacağım çocuklar. Gitar üzerinde hangi yerlere basacağım? Notalar nerede? Ona bir bakalım. Şimdi la notasıyla başlıyor. İkinci perde üçüncü tel la sesi.
Sonra mi geliyordu. Mi en alt tel zaten boşta, hiçbir şeye basmıyorum. Yani la, mi, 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 mi. Sonra fa vardı. Fa da e, birinci tel, birinci perde. Fa, mi, re, re de üçüncü perde, ikinci tel. Fa, mi, re, fa, mi. İlk satır böyle. Baştan çalayım. La, mi, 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 fa, mi, re, fa, mi. Şimdi ikinci satırı çalıp devam edelim çocuklar. Ee, ikinci satırda da mi notasıyla başlıyor. En alt tel boş mi'ydi. Ee, buradaki la'yı kullanacağız. Yani birinci e, tel beşinci perdede buradaki la. Mi, la, sol burada. Üçüncü perde birinci tel. Sol, fa, mi, re, mi, re, do burada. Birinci perde ikinci tel. Do, si, si boşta ikinci tel. Tekrar do. Tekrar ediyorum buraya kadar. Mi, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, si, do. Şimdi son bölüme bakalım. Do'da kalmıştık. Do, mi, re, do, si, la. Do, si, la, sol, la olacak çocuklar. Şurada bastığım sol diyez notası. Yani birinci perde, üçüncü tel. Normalde burası üçüncü tel sol sesiydi. Buraya bastığım zaman yarım ses e, notayı tizleştirmiş oluyorum, inceltmiş oluyorum. Burası sol diyez oluyor. Şimdi e, baştan sona ben bir çalayım. Siz de izleyin.